Bad Time Trio oynuyoruz. Evet. Hangisine kontrolle oynayacağımızı söylerseniz bu kontrolle oynayacağız tabii ki de. Tabii ki de modumuz pratik olacak. İlk başta bunu deneyeceğim. Tabii ki de hile açacağız. Çaktırmayın. Evet arkadaşlar. Bakalım, bismillah. Geç geç buraya geç. Heh. Evet, ilk baş böyle hop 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 hop. Yaparız, yaparız, yaparız. Ben bu oyunu yapacağım. Evet, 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 evet. Bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Eyvah, eyvah, hayır, hayır, hayır. Alta, alta, yukarı, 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 yukarı. Hadi, hayır. Bu bıçaklar. Bıçağı biliyorum, bıçağı biliyorum, bıçağı biliyorum. Yeter, yeter. Hayır, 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 hayır. No. İşte en sevdiğim animasyon. İşte bu. <clears throat> İyi olduğumuzu söylemiştim. Tamam, geçin hadi geçin. Son darbelerini yapıyorum. Hadi bakalım. Sans, sans, sans kaçtı, sans kaçtı, sans kaçtı. Tamam, kolaydı, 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 kolaydı. Eyvah. Ama gayet güçlüler. Hayır. Hayır. İşte en sevdiğim animasyon. İşte bu. İşte bu. Eyvah. Kaç, kaç. Kenarlar. Bakın arkadaşlar, bu oyunda kenarlara Şu an çok hızlıyım. Çok kötüyüm. Çok kötü gözüküyorum. Biliyorum. Ve evet. İşte bu. İşte bu be. Şimdi son hamlesini yapıyorum. Selamun aleyküm. Aga be Sans. Sans 31. Şu anda ölümsüz. Bakın ölümsüz. Bakın kalbi kalıyor. Gidiyor. Kayboluyor. Ve bu. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bay bay.